Kral ve ayakkabısı. Bir zamanlar uzak diyarlarda zengin bir kral vardı. Kral bir gün ülkesindeki her yeri görmek istedi. Bunun için dağ bayır demeden bayağı yol kat etti. Himayesindeki şehirlileri, köyleri, kasabaları bir bir gezdi. Epey yorulunca sarayına döndü. Vezirleriyle konuşurken, "Bu yollarımız neden böyle kayalarla dolu? Yürüdüğümde yol üzerindeki taşlar ayağımı acıtıyordu. Bu durumu acilen düzeltmeliyiz. Bunun için gerekirse yolları deriyle kaplayın," demiş. Vezir, kralın bu emrini pek mantıklı bulmayıp kraliçeyle paylaşmış. Çünkü tüm yolları deriyle kaplamak için bayağı bir inek derisi bulmaları gerekecekmiş. Bu hem çok pahalı hem de zaman alıcı bir işmiş. Kraliçe bu durumu konuşmak için kralın yanına gitmiş. Kraliçe, yoldaki taşlar ayağına batıyor diye bu kadar para harcamaya ne gerek var? Tüm yolları deriyle kaplamak yerine ayağını bir deri parçasıyla örtebilirsin. Kral, kraliçenin söylediklerine hak vermiş. Derhal deriden bir çift ayakkabı yapılmasını emretmiş ve ayakkabılarını giyip ülkesini gezmeye devam etmiş. Alınacak ders. Dünyayı değiştiremeyiz ama kendimizi değiştirebiliriz.